İbadette aşırılık olur mu zannediyoruz biz? Şimdi örnekle bunu izah edeyim. Mesela hepimizin gözyaşıyla ve kalbimiz pırpır ederek bildiğimiz bir olay var. Ebu Bekir radıyallahu anh, Efendimiz ondan mal isteyince bütün malını verdi diyoruz değil mi?
Evet.
Ne kadar hoş bir şey. Ebu Bekir radıyallahu anh aşırılık mı yaptı? Cevap. Bu konuyu özüyle anlamadığımız zaman bugün aslında caiz olmayacak yanlış işlere sevk ediyor Müslümanları. Biraderim, kardeşcağızım, Ebu Bekir radıyallahu anh'tan Efendimiz herkes Tebuk gazvesine bir şeyler versin buyurduğunda, malının tamamını verdi dediğinde 4-5 bankadaki hesaplarını getirip toplam kredi kartlarını Efendimizin önüne mi koydu diyor. Ya çıkardı cebinde 3 dirhemi vardı, bu ya Resulallah dedi, verdi. Ebu Bekir servet sahibi değildi ki. Zaten süt sağarak geçiniyordu. Yani o ikinci halife olunca da o işi de yapmaya devam etti.
Evet, evet, evet.
O günkü kazancını verdi. Bu %100 vermeydi. Ama çoluk çocuğunu aç bırakmak, sıfırlamak söz konusu değildi. Neden? Çünkü akşam gidip gene süt sağacaktı. Bir daha olacaktı. Yani o Ebu Bekir, evet radıyallahu anh, o bütün malını verdi dediğimizde bütün bankalardaki hesaplarını boşalttı, kasa kasa getirdi, teslim etti kadar Allah'tan ecir kazandı. Ama o değildi malı. Ve bu onun çocuğu.
Hocam bankayla Hazreti Ebubekir Efendimizin isminin yan yana zikredilmesi de insana böyle giran geliyor.
Ama bankanın helali de olur Allah'ın izniyle. Bunu yapmaya çalışan Müslümanlar da oluyor.
İnşallah.
Dolayısıyla banka faizli demedikçe banka bankadır.
Tabii tabii.
O günün bankası da vardı.
Evet.
O gün de bankalar vardı ama bugünkü gibi tabelaları yoktu. Beni Kaynuka'da mesela bir banka olayı yüzünden hani bir Müslüman kadına başörtüsüne dokundular da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları cezalandırdı. O günün şartlarında. Her halükarda yani bir itidal şart.
Evet.
Ebu Bekir radıyallahu anh verdi. Doğru. Ama akşam süt sağmaya gidecekti zaten. Gene çocuklarının rızkı açısından bir problem olmayacaktı. Bir Müslüman şimdi ben de Ebu Bekir'in yoluna gitmek istiyorum deyip kalkıp da çoluk çocuğun oturduğu daire dahil her şeyi bir vakfa devretmesi uygun bir hareket mi?
Değil.
Sa'd ibn Ebi Vakkas'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Olmaz böyle buyuruyor.
Olmaz böyle diyor. Evet.
Böyle olmaz buyuruyor. Şimdi Müslüman bunu yaparsa tamam görünürde Allah için bir iş yapıyorsun ama Allah'ın istediği şekilde yapmıyorsun.
Evet.
Yani 5 vakit namazın hepsini sabah namazında bu mübarek saatte kılayım ben. Öğle vakti çarşıda ne namaz olur ya bu diyebiliyor musun?
5 vakit ama Allah'ın istediği 5 vakitte 5 vakit gibi. Çocuk eğitimimizden, Kur'an okumamıza da dahil olmak üzere her vaktimiz planlı, programlı olmadığı sürece biz mesele din bile olsa huzursuz oluruz.
Dengeyi kaybederiz. Ha? Evet.
Mesele helal kazanmak da olsa huzursuz oluruz. Bunu da nasıl öğreneceğiz? Sizin programınız benim programıma uymayabilir. Sizin şartla, mesela sizin şartlarınızda ananıza babanıza hizmet göreviniz yok. Anneniz babanız sağlam kendi işlerini görüyorlardır. Benim anama babama hizmet etmem gereken bir bölüm vardır. Dolayısıyla sizin planlamanızda benim planlamam, mesela siz bir cüz Kur'an okuyayım derken, ben de bir cüz Kur'an okuyayım derken ikimiz de hafızız ama siz çok rahat istediğiniz saatte okuyacaksınız. Ben anamın babamın bana ihtiyaçları olmadığı vakti bulup bir cüz Kur'an okumam lazım.
Evet.
Aksi takdirde hani hadis-i şerifi hatırlıyoruz değil mi? Cüreyç hadisinin sebebi neydi? İşte namaz kılarken annesi çağırdı.
Evet.
O da namaz kılıyorum ben anneme nasıl bakacağım dedi. Anasının bedduası tuttu ona. Meşhur Cüreyç hadisi.
Evet, evet.
Halbuki yanlış iş yapmıyor ki, namaz kılıyor. Ama adam plan yapamadı.
Plan yapamadı.
Plan yapamadı. Bu plan yapamama, evet, mesela 5 vakit namazda plan milan yok. Belli ne zaman kılınacağı. Ramazan orucunda plan yok. Haçta olabilir. Mesela örnek verelim. Annem yoğun bakım düzeyinde hasta. Sizin de hac kuranız çıktı. Gidebilecek misiniz? Tek evlatsınız. Haccı erteleyeceksin.
Tabii.
Kuradan çıktı çıkmadı. Neden? Hac fevri bir ibadet değil. Yani hemen yapılması farz değil.
Yapılması gerekmiyor. Evet.
Terahi üzerine bir sene sonra yapılabilir bir ibadet. Kura çıktı çıkmadı ayrı bir mesele. Ama annenin yoğun bakımda olması günlük bir iş.
Evet. Sizden başka da bakacak yok.
Benden başka da bakacak yok. Tabii ki bunlar hepsi sıkışmanın ne noktada olduğuna bakıyoruz.
Olduğuna. Doğru.
Çocuk eğitimimizde böyle, aile huzurumuzda böyle. Ben yakın günlerdeki bir konuşmayı zikredeceğim. İhtimal belki siz de tanıyabilirsiniz. O derece meşhur bir kardeşimizin eşi geldi. Eşini şikayet, hanımı yani şikayet etti. Bizim dedi 4 çocuğumuz var dedi. Dördünün de yaşları birbirine yakın. En büyüğü 11 yaşında hocam dedi. Artık cinnet geçireceğim dedi. Ne oldu filan dinleyince tabii ki eşi çok büyük hayırlı işler yapan bir Müslüman kardeşimiz. Hocam dedi hizmetçi tut diyorum dedi. O parayı Allah için birine verelim diyor dedi. Doğru diyor dedi. Ya akşamları gel çocukların bir iki tanesine bak, ben o arada günlük ev işlerini yapayım diyorum diyor. Ben bir Müslüman hizmetini nasıl bırakıp geleyim diyor dedi. Gece 11'de geliyor eve diyor. Sabah namazından önce çıkıyor diyor. Ya bir dul kadına hizmet ediyor, ya bir öğrenciyi bir yere götürüyor.
Ben de cinnet geçireceğim. Yani Allah için yapılan işe engel mi olacağım diye korkuyorum dedi. Rica ettim. Dedim ki eşinizle görüşebilir miyim dedim. Tabii dedi. Zaten izin alarak gelmiş. Yani Nurettin Hoca'ya söyleyeceğim seni demiş. Öyle gelmiş. Eşi falan oturduk. Dedim ki güzel kardeşim dedim. 9 hanımından hiçbiri benimle ilgilenmiyorsun diye şikayet etmemiş bir peygamberin ümmetisin sen. Hiçbir fakir de peygamber benimle ilgilenmedi, onu da demedi. Bu neyi gösteriyor? Ashab-ı Suffa'daki talebeleriyle de ilgilendi. Demek ki hayat bunların hepsinin dengeli bir şekilde yapılabileceğini gösteriyor.
Doğru.
Onları şöyle bir plan. Haftanın 3 gününü kararlaştır. Bu 3 gün deprem de olsa evde olacaksın sen. Bu kadını yalnız bırakmayacaksın. Kadın dedi ki hocam çok 3 gün dedi ya, bir gün yeter bana dedi. Çok duygulandım.
Allah Allah.
Baktım ki kadıncağız, yani benim kocam niye benimle ilgilenmiyor da Müslümanların hizmeti böyle bir derdi yok.
Evet.
Bir gün evde çocuklarla biri ilgilensin, bir yeri kırmasın çocuklar. Ben de banyoyu mutfağı temizleyeyim diye derdi var kadının. Yok dedim. 3 gün bile az dedim. Belki 4 gün ama şimdilik 3 günle başlayalım. Çok olmasın buna dedim. Adam durdu durdu. Hocam dedi yani kötü bir ülkede hapse girmişim gibi hissediyorum kendimi dedi. Bundan çok üzüldüm. Şöyle üzüldüm. Tertemiz bir niyet.
Evet.
Tertemiz bir niyet. Yani keşke ben de o niyet olsa Müslümanların çocuklarıyla, işte dul kadınlarla, sakatlarla, hastalarla ilgileneceğim diye. Ben de o heyecan olsa. Emin ol özeneceğim kadar güzel ama bir problem var. Bu çocukların 3-4 sene sonra büyüyünce onları hangi psikiyatre götüreceksin onu düşünmüyorsun.
Onu düşünmüyor.
Şu anda çocuklar delilik yapamıyorlar. Ama anneyi delirtiyorlar.
Evet.
Niyet çok temiz, ibadet çok güzel. Hakikaten var mı yani bir Müslümanın yetim çocuğu için omuzunda? Ama Allahu Teala ku enfusekum ve ehlikum.
Denge yok.
Yani önce Allah çocukların hesabını soracak. Ve bu kadın cinnet geçirmek üzere.
Bu dengesizlik sonra hocam onda geriye doğru kendini muhasebe ederken tabii kayıpları oluyor. Buyurduğunuz gibi ilerleyen yıllarda ya yanlış yaptık diyor bu sefer. O yıl yok bir.
Geri döneceğin yıl yok artık.
İkincisi o gün yaptığı amelleri de hocam bazen sıfırlamaya doğru giden bir haleti ruhiyeye de dönüşebiliyor.
Tabi nedamet duyacak.
Tabii
Yanlışa. Mesela şu cümleyi ben duydum bir kardeşimizden. El alemin çocuklarıyla uğraşmışız boşuna. Bunu nasıl dersin sen ya?
ya,
Ne el alemin çocuğu? Allah'ın kullarıydı onlar.
Allah'ın kullarıydı.
Ve sen bunu Allah için yapmıştın. Ama işte insan plansız, projesiz gittiği zaman Denge kuramadığı zaman, yani 365 gün, 200 gününü tatil yapan birine benziyorsun sen bu sefer. O kadar tatil olur mu ya? Emekli bile bu kadar tatil yapmaz. Veyahut da hiçbir gün tatil yapmayan biri, işimiz dahil, ailemiz dahil, çocuklarımız, ibadetimiz dahil, Kur'an okumamız dahil, planlı, projeli olmadığımız sürece hayat ezer.
Evet, ezer.
Din de ezer.
Doğru hocam.
Din de ezer. Dolayısıyla cılız bir bedenimiz var bizim. Eşimize muhtacız kardeşim.
Evet.
Hanımıma muhtacım, kocasına muhtaç. Çocuklarımıza muhtacız. Onlar bizim hayat neşemiz.
Evet.
Ama o neşelerimiz bizim ağlama sebebimize dönüştüğü zaman neye ben üzüleceğim o zaman? Yani kendi hatamdan dolayı. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak Allah için yapıyoruz diye Allah'ın ölçülerini aşamayız.
Aşamayız. Evet, hakikaten yaptığımız işlerin hepsi önemli olabilir. Ama önemli bile olsa bir işe kilitlenmek, her şeyi, hayatı ondan ibaret görmenin de insana bir takım dağınıklıklar meydana getirdiği üzerinde durduk. Şöyle bir soru sorulsa nasıl cevap veririz? Hocam ben günümü önemli şeylerle planlamak istiyorum. Planlı bir hayat olsun istiyorum. Bunu yaparken bunun omurgasını nasıl dizeyim? Hani kişiden kişiye farklı olduğunu da konuştuk biraz önce ama tamam olsun. İnşaatçılar bir sütunları bir dikiyorlar, bir temel atıyorlar, sonra bir sütun dikiyorlar, sonra kağıt üzerinde çiziyorlar.
Ama önce onu kağıt üzerinde çiziyorlar. Önce kağıt üzerinde.
Sonra efendim süslemeye varıncaya kadar bir şey oluyor, planı oluyor. Bu noktada dağınıklıktan kurtulma adına mesela insan ailesini hangi planda tutacak, işini nereye koyacak, İlişkilerini, akraba ilişkileri var, arkadaş ilişkileri var, bunları nereye koyacak? Bakıyorsunuz birçok iş var önünüzde. İşte Allah için bir hizmet diyorsunuz, Allah yolunda cihat diyorsunuz değil mi hocam? Bir Müslümanın gündeminde olması gereken birçok konu var. Şimdi bunları böyle sıraya koyarken ehem mühim sıralaması diyorlar ya, o rotayı nasıl oluşturacak kişi?
Evvela rakam verelim. Bir, bana dünya yetmez. Dünya küçük benim için. Ancak yerle gök arası kadar cennete ben doyarım diyen büyük gayeli olacağım.
Güzel.
Bu bir.
Yani hayatı dünyadan ibaret görmeyeceğiz.
Ve hayatı ve eşyayı 5 dönüm değil, uçsuz bucaksız cennetler isterim.
Eşya, evet.
Bana 80 sene ömür yetmez. Bana ebedilik gerek. Yani faniyim, ebedi bir yar isterim diyor ya. Ha öyle.
Evet, evet.
Bir, bu kafaya sahip olacağım.
Ha, bu çok önemli.
Bu. Yani dünya benim için bir basamak bile değil diyeceğim. Ancak Ömer bin Hattab'la buluştuğum cennette ben rahat ederim diyeceğim. Bu bir. İki, Bu büyük gayemin yerinin bu dünya olmadığını da bileceğim. Peygamberler dahil kimse bu dünyada maksatlarına ulaşamadılar. Dolayısıyla burası bir istasyon. Burası fani, imtihanlı, çileli, çürük, posalı bir yer burası. Dolayısıyla benim gibi büyük düşünen birisi bu küçüklükle imtihan ediliyor. Çaresizliklerle imtihan ediliyor. Bu gerçeği de bileceğim ki ikide bir duvarlara toslamasın kafam. Bu gerçek. İki bu. Üç, hayatımızın planını çiziyoruz.
Şimdi temel atıyoruz şu an. Evet, evet.
Bu ikinci noktadan sonra üç. Şunu bileceğim ki sadece Allah için ne yaparsam o benim gerçek niyetimdir. Gerisi hep çöp. Allah için yaptığım kadarını, o büyük kafam vardı ya bana dünya yetmiyordu.
Evet.
Allah için yaparsam helal.
Demek ki o zaman her işim dünyada Allah için olabilir.
Onun
Haramlar hariç. Evet.
dışındakiler zorunlu olarak mecburen yaptığım şeyler. Yani ben yiyorum, içiyorum zorunlu. Tuvalete gidiyorum, geliyorum zorunlu. Ama ibadetim için de şart.